Evet arkadaşlar, bizden en çok istenen şey yorumlarda bir arkadaşımız derginin hazırlamak istediğini söylemişti. Biz de onun için bir video çekelim. Şimdi dergi hazırlamak için profesyonel dergi hazırlamak ve her şeyin size ait olmasını istiyorsanız derginizi öncelikle söyleyeyim InDesign ya da CorelDRAW'da hazırlayacaksınız. Daha profesyonel olur. Ama ben bu kadar profesyonelliğe ihtiyacım yok diyorsanız, hızlı bir şekilde hazırlamam gerekiyor diyorsanız dergi hazırlama dediğinizde bakın 3 adımda hazırlama diyor. Bakın bülten tasarlamaya başla diyorsunuz. Tabii önceden kayıt oluyorsunuz. Ben açmıştım sistemi. Çeşitli dergi örnekleri geliyor bakın size. Bunları mesela aile bülteni falan böyle kendi içerisinde hazırlanmış. Birçok tümünü gördü diyorsunuz. Bunların kimileri ücretli, kimileri ücretsiz. Bu arada onu size söyleyeyim. Mesela şu biraz hoşuma gitti. Bakın ücretsiz diyor. Çok güzel. Kapağı da var. Mesela önce kapağını şey yapalım. Ondan sonra sayfa ekle diyelim. Şunu yapalım. Şimdi buraya geldik. Bakın buradan mesajı değiştirebiliriz. Mesela diyelim ki aklımda da hiçbir şey yok yani bugün. Öyle bir gün ki mesela Atatürk'le ilgili bir şey yapıyorsunuz. Atatürk'ün hayatı dediniz. İşte şuraya kendi adınızı yazdınız diyelim. Siz şurayı değiştirdiniz. Şöyle yapalım. Ali Şahin ne yapıyormuş? Atatürk'ün hayatıyla ilgili bir yazı yazmış. Bakın arkadaşlar şimdi. Şuradaki şu yan çizgi bile bakın ne yapabilirsiniz? Onu değiştirebilirsiniz. Bakın şurada bakarsanız bir gri tonlama var. Onu bile ne yapabiliyorsunuz? Değiştirebiliyorsunuz. Ya da başka bir renkle ne yapabiliyorsunuz? Boyayabiliyorsunuz. Ona şeffaflığını, koyuluğunu değiştirebiliyorsunuz. Yani birçok şeyi ne yapıyorsunuz? Dergi üzerinde tasarımla oynayabiliyorsunuz. Şimdi ben öncelikle tekrar şeye geri dönmem lazım. Tıklayabilmem lazım. Hop, tamamını uyguladım bak şu an. CTRL Z diyeyim. Evet. Şimdi diyelim ki burada yatay olarak yazılar yazmış. Ama siz bunu tek kalemde yazmak istiyorsunuz. Yani böyle düz olmasını, böyle parça, aslında parça parça tabii ki daha güzel ama siz bunu tek bir parçada yapmak istiyorsunuz. Şu parçaları silmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Üstüne tıklayıp delete'e basıyorsunuz. Parça gidiyor. Üstüne tıklayıp delete'e basıyorsunuz. Parça gidiyor. Şu parçanın tüm alanı kaplamasını istiyorsunuz. Bakın bunu çekiyorsunuz.
İçerisine istediğiniz yazıyı istediğiniz fontta, istediğiniz büyüklükte, istediğiniz renkte ya da kalınlıkta ne yapabiliyorsunuz? Yükleyebiliyorsunuz. Diyelim ki bu sayfamızı bitirdik. Bakın aynı şekilde resim yükleyeceğiz diyelim buraya. Şu resmi değiştireceğiz diyelim. Bakın fotoğraf bölümüne geliyorsunuz. Burada çeşitli fotoğraflar var. Mesela buraya Atatürk diyebilirsiniz. Fotoğraf arayabilirsiniz. Atatürk'le ilgili aslında tek bir fotoğraf çıkmış nedense. Veya bu fotoğrafın yerine yüklemek istiyorsunuz. Siz fotoğraf veya görsel yükleyebilirsiniz. Bakın benim daha önceden burada yaptığım bir şey var. Buraya bir medya yükleyebilirsiniz. Bakın nereden yükleyeceksiniz? Cihazınızdan yükleyeceksiniz. Örnek veriyorum. Tabi buraya uygun bir fotoğraf normalde yüklemek lazım. Ben biraz hızlı anlatmak için mesela şu fotoğrafı ne yaptım? Buraya yükledim. Yükleniyor şu an. Şimdi ne yaparım? Mesela getiririm bu fotoğrafı. Buraya koydum bakın. Artık alttaki fotoğrafı ne yapıyorum? Siliyorum mesela. Bunu tamamen kaldırmak istiyorsanız çöpten, özür dilerim. Tamam, bülteni kaldırdık biz. Bunun üstüne basıp delete'e bastığınızda bu gider. Ne yaparım? Bu fotoğrafı buraya getiririm, konumlandırırım. İstediğim gibi eğer yanına yazı yazmak istiyorsam bakın yazı kısmını boş bırakıyorum. Şöyle bir fotoğraf koydum diyelim. Şimdi ne yapıyorum? Devam edeceğim. Mesela bir metin yazmak istiyorum. Bekliyorum. Metinler yüklensin. Mesela buradan bakın yazı tipleri, yazı metinleri var. Gördüğünüz gibi. Ya da şuradaki metnin, mesela şuradaki metnin ne yapıyorum? Kopyala diyorum. Tekrar ne yapıyorum? Yapıştır diyorum. Burada tabii buna izin vermem lazım panoya yapıştırması için. Bakın geldi. Bu metni ne yapıyorum? Burada buraya küçültüyorum. Tekrar buradan yeni bir başlık vesaire atmayacaksam metni yukarıya çıkarıyorum. Metnin alt boşluğunu şöyle ayarlıyorum. Konumlandırmasını tekrardan yapıp içerisinde ne yapıyorum? Yazı yazabiliyorum. Yazdığım yazıya göre, yaptığım başlıklara göre mesela bunu tam olarak buraya yazdığım yazının mesela kesimi atıyorum şuralardan Enter'la aşağıya doğru verdim sürekli diyelim. Yazıyı aşağı doğru uzatabilirim. Bakın dikkat çeken bir diyor. Bakın biraz şöyle yapalım. Bakın ne oldu? Aşağı doğru ne yapabilirim? Yazıyı verebilirim. İşte bu benim yazıyı yazdıktan sonra ne yapmam lazım? Düzenlemeleri artık kendime kalmış. Şimdi biraz daha bunu yaptıktan Şu not var. Bir saniye. Bu sayfayı aşağıya ya da yukarıya taşı var. Ya da buradan direkt tıklayabilirsiniz. Tıklayınca da geliyor. Yapıştır deyince de gelir. Ya da şuraya tıkladım. Bakın aynı sayfadan ne yaptım? Çoğalttım. Bu sayfaları kaç sayfa yapacaksanız önceden de yapabilirsiniz. Çoğalttıktan sonra ne yapıyorum? Bu sayfaları ona göre düzenliyorum. Ondan sonra da kapağını vesaire düzenledikten sonra diyelim ki hazırladım dergimi. Resimlerini ekledim vesaire. Diyelim ki renkli bir şey eklemek istiyorum. Biraz önce onu ekleyecektim aslında. Mesela çok saçma olacak aslında konuya da. Şuraya ücretsiz diyor. Bakın geldi. Biraz internetim yavaş arkadaşlar. Hızlandıracağım videoyu şey yaparken. Mesela şuraya böyle bir başlık eklemek istiyorum mesela. Renkli. Ne yapıyorsunuz? Başlığı ekleyebilirsiniz. Burada birçok şey var. Birazcık karıştırmanız lazım. Mesela arka plan renkleri var. Mesela burada arka planı değiştirmek istiyorsunuz. Derginizdeki. Mesela şu anda bizim de konumuza uygun bir arka plan. Aslında ben bu şeye alışarak yapmadım. Çalışarak yapmadım. O yüzden biraz sıkıntı çekiyorum şu an. Şimdi ne oldu mesela? Arka planı şunu uygulamış oldu. Buradan dediğim gibi arka planları ne yapabilirsiniz? Seçip ona göre de devam edebilirsiniz. Mesela bunu beğenmedim. Açık bir renk olsun. Bakın şu an daha güzel mesela. Açık renk ne oldu? Arka planla devam ettim. Bakın sayfa numaralarını değiştirebilirsiniz. İsmi buradan verebilirsiniz. Böylece devam edebilirsiniz. Yaptığınız herhangi bir sayfada tekrar değişiklik olmasını istemiyorsanız durumu kilitleyebilirsiniz. Kilitlediğiniz an artık değişiklikler ne yapmıyor? Yapılmıyor. Kilidi tekrar açıp çalışmanıza devam edebilirsiniz. Burada çoğaltma var. Bakın. Bir saniye. Yaptığınız bir çalışmayı ne yapabilirsiniz? Çoğalttıktan sonra bunu getirir. Tekrar mesela aşağıda koyup aynı başlık fontundan devam etmenizi sağlar. Mesela şuraya şunu sevdiniz diye bunu çoğaltırsınız. Böylece her fontu sürekli buradan seç, ayarla, aynı boyutları ayarlamayla ne yapmazsınız? Uğraşmazsınız. Şu dergimizi seçtikten sonra şu şeyi tam ayarlayamıyorum mouse'la. O bir sıkıntı yaratıyor şu an bana. Bakın buralara, kenarlara bu bölümle ilgili yorumlar, etiketler vesaire de ekleyebiliyorsunuz ki derginizi daha sonra düzenlerken neden öyle yaptığınızı bilin diye.
Şimdi çeşitli efektler var. Bakın arka planına işte bu genelde başlıklarda kullanırsak daha iyi olur. Efekt kullanalım. Mesela veriyorsunuz. Çok kısa hemen arkasına gölge veriyor. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görebiliyorum da. İşte gölgenin yönü, işte içi boş yazalım vesaire. Biraz da bunları şey yapmanız lazım. Mesela aralık, harflerin aralığı nasıl olsun, satırın yüksekliği nasıl olsun. Harfler birbirinden bakın görüyorsunuz ayrım olsun, yakın mı yazılsın. Canva'da çok kolay bir şekilde bunu ne yapabilirsiniz? Hazırlayabilirsiniz. Daha sonra işimiz bitti diyelim. Ben videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü karıştırarak daha güzel öğreneceğinize inanıyorum. Diyelim ki işiniz bitti burada. Tamamen bitti. Ondan sonra indir butonuna basıyorsunuz. Şimdi hangi türde istiyorsunuz? Önerilen diyor ki PDF türünde, standart PDF'de, JPEG formatında vesaire indirebilirsiniz. Dergi ise PDF olarak ne yaparsınız? İndir dediğinizde bakın. Önce tasarımınız hazırlanıyor diyor. Ve indirildi. Şimdi bunu şu bağlantıyı kopyalayıp diğer şeylere gönderebilirsiniz. Dijital dergi olarak da kullanılması için bakın yapıştır dedim. Bastığımda nasıl göründüğüne bakmak istiyorum. Pardon, sizin hesabınız var diyor Canva'da. Başka bir operatörde açalım. Browser'da açalım. Hop, iki kere mi yaptım? İki kere yaptım. CTRL Z diyelim. Orada otomatikman açıldığı için zaten diyor hesabınız var diyor. Şimdi başkası sizi Canva'ya davet etti diyor. Başkası buradan Google'ya kayıt ol. Canva'ya davet ederek de bilgilerinizi aslında o kişiyle paylaşabilirsiniz. Fakat ücretsiz deneyin. Tamam. Belki sonra anladım. Güzel, çok güzel. Böylece kendinize de mesela kendi aslında linkimi ben oraya göndermiştim ama şu an linki açmadı. Linkle de ne yapabiliyorsunuz? Paylaşabiliyorsunuz. Şimdi ben size başka bir şey daha anlatacağım arkadaşlar. Bir de şimdi indirdi mi? İndirdi. Çok güzel bir indirdi. Bak, Flipbook diye bir site var. Evet, Flipbook sanırım. İşte Flipping Book'muş. Try to free diyelim. Google'la bağlan diyelim.
Şimdi değil. Çok güzel bir seçeneği var. Oo. Bizim günümüz dolmuş aslında da. Neyse, biz bir çıkış yapalım buradan. Belki videoda bu kısmı kesebilirim. Tekrar bağlan. Şuna bağlanalım. Evet. Şimdi burada Flipping Book dijital dergi hazırlamanızı yarıyor. Bakın upload, buradan indirdiğiniz Atatürk'ün hayatını upload PDF deyip indirilenlerden buraya yüklediğimizi düşünelim. Yani şunu demek istiyorum. Bir PDF olarak bir Word'de vesaire hazırladığınız bir şeyi dosyayı PDF'ye çevirip buraya yüklerseniz gene kolay yolla bir dergi yapmış olabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Word'de hazırladığınız resimleri, düzenlediğiniz şeyleri PDF olarak kaydedip burada dijital dergi olarak düzenleyebilirsiniz. Bakalım ne olacak. Şu an yükleme gerçekleşiyor. Tabii internetinizin hızına göre yükleme bir süresi biraz şey olabilir. Ben yükleme devam edesiye kadar kayıt neyse hızlandı gibi. Ama şimdi şuralara gelmesi lazım aslında 4.36 MB. 1 MB kaldı ama hala şey burada. Evet, şu an dönüştürmeye başladı. %25'i dönüştü. %33'ü dönüştü.
Hazır ben tabi videonun şey esnasında buraları bilmiyorum kesebiliriz. Süreden kısmak için. Evet. Evet. Şu an dergimiz oluştu. Dergimizin ön izlemesini açıyoruz şu an. Herhangi bir düzenleme yapmak istiyorsanız burada gene düzenleme yapabilirsiniz. Bakın. Şu an hazırlamış olduğumuz o dergi ne hale geldi? Dijital dergi haline geldi. Bunu indirebilirsiniz. Gene PDF dosyası olarak sol sayfaları ve sağ sayfaları ayrı ayrı indirebilirsiniz. Ya da bakın burada çeşitli ayarlar var. Finish diyorsunuz. Mesela bitmiş, her şeyi yapmışsınız. Bunu tanıtıcı bir şey yazabilirsiniz buraya. İşte derginizle ilgili. İşte çeşitli paletler var, logolar var kullanabileceğiniz bunu tanıtıcı. Sesiniz yok. Şifre koyabilirsiniz. Sadece bazı insanlar görebilir vesaire. En son finish demeden önce şuraya bir bakayım. Evet, finish. Dergim hazır diyorsunuz. Bakın size bir link veriyor. Bakın size bir link veriyor. Şunu bir yukarıya çekelim. Linki kopyaladık. Gidelim. Şurada yapıştıralım. Bakın başka bir browser'da yapıştırıyorum ki görebilin diye. Bakın şu an derginiz direkt o kişinin karşısına nasıl oldu? Açıldı. PDF'yi de baskıya dönüştü götürüp baskıcıda da basabilirsiniz. Ben size kolay yoldan yapmasını anlattım. İşte InDesign ve CorelDRAW'da yapabilmek için biraz daha derslere ihtiyacınız var. Ama ben artık yani işlerin kolaylaşması gerektiği inancındayım. Onun için böyle şablonlarla yapabileceğinize inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sözümüzü yerine getirdik, videomuzu çektik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.